Sizlerle birlikte Brain Puzzle oynayacağız. Şimdi burada macera dolu bir bölümü mü oynayalım yoksa bulmaca dolu mu bir bölüm oynayalım? İlk önce bulmacayı oynayalım, sonra macera oynayalım. Çünkü macera daha eğlenceli olur. Bir dakika. Ben bunu oynamıştım önceden. O yüzden böyle. En büyük dondurmayı bul. Yani daha yeni yükledim ama birazcık da oynadım. Yani alıştırma olsun diye. En büyük dondurmayı bul diyor mesela. Bunların üstüne basıyorum. Dondurma yok. Şunları üst üste koyayım. O zaman büyük dondurma olur. Evet arkadaşlar, aferin dedi ve doğru bildik. Şimdi burada meyveyi bul diyor. Hemen. Evet arkadaşlar, tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdi buradaki meyvemizi alıyoruz ilk önce. Arkasından da bir meyve çıktı ve aferin dedi. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bunu ben de yapamadım. Şimdi bunu birlikte yapacağız. Yapamadığım bir bölüm olduğu için. Şimdi burada diyor ki hızlı bir şekilde forma girmek istiyorum. İstiyor. Yani bu kadın hızlı bir şekilde forma girmek istiyormuş. Şöyle bir telefonu sallasak mı? Yok, olmadı. Hızlı forma girmek istiyorsa su içsin. Elma yesin. Harturt harturt yemiyor. Hiçbir şekilde bir şey yapmıyor arkadaşlar. Spor da yapmıyor. Nasıl forma gireceksin sen? İpucu alalım. İnternetimi kapattım arkadaşlar reklam girmesin diye. O yüzden ipucu da alamıyorum. Şimdi kendimiz bulmaya çalışalım hadi. Hızlı forma girmek istiyorsan koş. Ya da ne bileyim elma falan ye, bir şey yap yani. Al ye bunu. Yemiyor. Su iç. İç. İçmiyor. İçsene. Forma girmek. Forma. Burada bulmaca olduğu için yani sözlerinden de şey yapmamız lazım. Su dökelim üstüne kafasından aşağı. Telefon. Aa! Bir şey yaptık. Ne yaptık benden? Evet arkadaşlar, hem çerçeveleri hem de kendileri sayılıyormuş. Reklam girdi yine arkadaşlar. Vallahi reklamdan video çekemiyorum. Neyse, şimdi ne diyor? En ağır meyve hangisidir? Meyve hangisidir? Bakalım bakalım. Tartalım. Ama en ağır bence portakal. Nar mı? Nar diyelim.
Arkadaşlar ben atıp da tutuyor bakın. Mesela atalım şimdi. Ben uğraşmak istemiyorum çünkü bulamam. Ha, erikmiş mesela. Nasıl erik? Anlamadım ama neyse. Filin uçmasına yardım et. Fil nasıl uçabilir ki? Biraz daha üfle şuna. Olur mu? Şöyle telefonu ters çevirelim. Oldu mu arkadaşlar? Olmamış. Birazcık daha şişir. Şiş. Ben de üflüyorum. Hadi sene oğlum. Hadi anneciğim kapat ağzını. Hadi. Hadi. Üfle, üfle. Üfle. Uçmasına yardım et. Filin uçmasına yardım et. Kaldırıyorum, hiçbir şey de olmuyor. 10. levele geldiğinde arkadaşlar maceraya geçeceğim. Şimdi ben bunu ipucu almak istiyorum çünkü yani yapamadım ben. Yardım edemedim file uçması için. Şimdi reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ipucumuzu aldık. Fili küçültüp balonu büyütmek için iki parmağını kullan demiş. Yani şöyle filimizi de küçülttük. Filimiz uçtu. Aslında kolay bir şey ama biz düşünemediğimiz için böyle oldu. Son bölümü yapıyoruz. Bu adam çok gürültü yapıyor. Biraz sessizliğe ihtiyacı var. Sus bakalım. Bu ne? Lollipop yala. Sigara içme. Sigara zararlı ama. Bu sigara mı? Niye olmuyor? Isır ısır çikolata bu. <laughs> Bağırarak konuşma. Kulaklarını kapatayalım. Konuşamadım, kapatayalım. Ama ben niye hiçbir şey yapamıyorum ya? Ha, adamın sessizliğe ihtiyacı varmış. Kulaklarını tıkayalım. Dur, nasıl tıkayacağız iki tarafını? Ağzını kapat. Olmadı. <laughs> Olur diye düşünmüştüm. Hadi sene. Ağzını bununla kapatalım. Kulağını da bununla. Hadi. Arkadaşlar ben yine mi reklam izleyeceğim? Ben hiçbir şey yapamıyorum ki. Böyle olmaz ki ya. Sus artık adam. Sus. Neyse arkadaşlar, ben yine reklam izleyeceğim. Hiçbir şey beceremiyorum. Video daha eğlenceli olurdu yapmaya çalışsaydım ama. Ya da izlemeyeceğim ya. Yapmaya çalışacağım bunu. Çikolata gibi yiyor bunu bu. Yemiyor aslında, işte o da var. <laughs> Alın yala yala. Hop.
Kapa kulaklarını ama artık yani sesi ne diyor bu adam? Çok gürültü yapıyor. Biraz sessizliğe ihtiyacımız var. Sus lan. Shut up, shut up. İnsanları gürültü yapmaya hakkın yok. Sus lan. Eşek. Susmuyor arkadaşlar. Sus lan, kaşlarını oynatma bak, ben delirtirim seni. Lan sus lan. Kapat lan ağzını, açamayacaksın bir daha. Ana işe yarıyor. Evet, sinirlendi arkadaşlar. Ağzını kapattım. Basılı tuttum ağzında ve sinirlendi. Evet arkadaşlar, şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Maceraya. Şimdi ben macerada da mağazayı bitirdim. Şimdi kahvaltıyı bitirmişim, sabahı bitirmişim, kahvaltıyı bitirmişim, mağazayı bitirmişim. Çamaşırhaneyi bitirememişim. Çamaşırhaneye gidelim. Çünkü ben bunu çok eğlendim yani macerayı oynarken çok eğlenceliydi. Arkadaşlar ben şu kediyi yapamadım. Yani yapılmıyor. O yüzden yapamayacağım büyük ihtimalle. İlk önce şunun altında çorap vardı. Yani yarısına kadar gelmiştim ben bunun. İlk önce tişörtümüzü şuraya atıyorduk. Atıyorduk. <laughs> Sakallarına bundan sürüyorduk. Şöyle şöyle iyice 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 yaydır yaydır yaydır. Hadi bakalım. Sür bakalım buraya da. Sürdük. Şimdi jiletimiz de buradaydı. Bununla da böyle alıyorduk işte. Ağzımızı kesmeden. İşte. Bunun sonu gelmiyor. Evet. Sinir oldum. Geldi. Şimdi burada başka ne yapıyoruz? Bokumuzu temizleyelim. Ayıp oldu birazcık ama yani doğru bok bu. Burada temizliyoruz işte. Koyuyoruz. Küre. Bunu söyleyemedim. Küreğimize bokunu koymaya çalışıyoruz. Kakacık diyelim. Kakacığımızı koymaya çalışıyoruz. Ayıp olmasın. Kakacığımızı koymaya çalışıyoruz. Kakacık hadi. Kakacık. Yanlış yere mi koydum küreği acaba kakacık? Ama niye kakacık gitmiyor? Ben az önce yapmıştım bunu. Hadi kakacık. Hadi kakacık. Olmadı. Neyse. Şimdi makinemize bulaşık. Ay bulaşık diyorum. Çamaşır makinemize döküyoruz. Kedimize temizlenecek galiba. <laughs> Çıksana kedi. Kedi senin bokun bu biliyorum. Ana. Nereye taşıyacağım ben bunu şimdi? Ama gitme işte annem.
Gitme kurban olduğumun çocuğu, gitme. Makineyi kapatmam gerekiyor annem. Anneciğim sen de mi yıkanmak istiyorsun? Ben seni yıkarım, niye söylemiyorsun ki bana? Hadi anneciğim, hadi bakalım, hadi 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 lan. Neyse şuradaki çorabımızı alalım. Başka parfümümüz var. Sıkalım parfümümüzü. Şu yıldızı tamamladığında ben bırakacağım çünkü olmuyor çünkü. O yüzden ha. Boku temizleyemedim ya. Boku temizlesem her şey düzelecek şu anda, biliyor musunuz ya? Hepsini yaptım. Ne güzel hepsi olmuştu. Uf, şu kedi de çıksa ne güzel olur her şey. Sürüklenmiyor ki kedicik. İddialaşma benimle. Hadi canım. Hadi bebişim. Hadi götünü yedimin çocuğu. Ben kedimi öyle seviyorum da. Şimdi ben bunu çıkartamadım. Boş verin onu o zaman. Boku yapamadım. Ay kakacığımızı. Şu kakacığımız için reklam izlemeyeceğim. Çorabımız için reklam izleyeceğim. Çorabımız için. Çünkü çorabı yapamadım gerçekten. Hemen geliyorum reklam izleyip. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Burada diyor ki kaydır. Nereye kaydırayım? Çöpe mi atacağız? Ne yapacağız? Bunun olduğu yere kaydırıyorum. Çorap orada ama kaydıramıyorum. Yani buraya koyamıyorum ki. Bakın bir daha üstüne basacağım. Ne diyor? Ha bunu kaydırayım. Bu da kayıyor sonuçta. Ha makine. Ye, şimdi anladım. Şu kediyi çıkartamadan. Evet arkadaşlar, şimdi kediyi çıkartamıyorum. Ay esnedim, pardon. Neyse. Şimdi kediye bakacağım. Ben de reklam izleyeceğim kedi için. Üzgünüm ama öyle. Bekleyin geri. Şu kakacığımız temizlenmiyor. Nedenini bilmiyorum kakacığımız. Kürek oynamıyor artık ya. Neyse. Hemen izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Kedimizin üstüne bastık. Taşı diyor. Nereye taşıyacağım? Bak taşıyorum. Görüyorsunuz. Lan ben basmıyorum ki bir yere, adamın ayağını gösteriyor. Efendim.
Yiyecek mi?
O ne?
Chocolate and cheese. Lades.
Allah.
<laughs> Ne ya, çok dingilsin.
Ama ya bir dakika.
Hadi ver paramı.
Ben daha bir şey demedim ki, dur aklımda diyecektim belki.
Yani. Yok öyle bir şey yok, almadan diyeceksin. Ver paramı.
Git, ben video çekiyordum, bana ne?
Hadi.
Hayır.
Nere hadi. Hadi. Hadi.
Ben dedim ağlayacaksın oynamayalım dedim. Hadi ver.
Ay dur ya, dur bir.
Duramam hadi.
Arkadaşlar reklam girdiği için evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Reklam girdiği için yapamadım. Şimdi burada beni oyundan attığı için yapamadım. O yüzden baştan şey yapacağım. Zaten çamaşırhaneyi yapmıştık ama baştan yapmak zorunda kaldığım için baştan yapıp ben geliyorum hemen. Evet arkadaşlar şimdi ben bitirdim. Ama kediyle beraber yaptı. Hayır kedi. Ya kedimiz gitti. Neyse arkadaşlar bakın çarpı verdi. Şimdi ben oka basıyorum ve banka soyacağız şimdi. Hazır mısınız? Burada kloset yaptık. Gitsin diye. Şu kameralarımızı da kapatmamız lazım bir şekilde. Paramızı bulduk. Evet. Şimdi burada 3 nokta diyor. 3 nokta ne anlamadım ama. Ana gözlüğü çarpı verdi. Gözlük nerede ki? Ha adamın gözlüğünü alacaktık. Bir dakika. Ben çıkıp bir daha gireceğim. Adamın gözlüğünü alacaktık. Adamın gözlüğünü almamız lazım ama. Gözlüğü vermedi. Bir dakika. Baştan gireceğiz. Koşamadım. Gözlüğü vermedi arkadaşlar. Şunu banka soy diyor ama. Ha. Versene gözlüğü. Gözlüğümüzü vermiyor. <laughs> Burada şapka falan düşebiliyor galiba. Bir dakika. Düşüyordu şapka az önce. Ama gözlüğü almam lazım amca. <laughs> 147 diyor. Şuraya camı açıp da şey yapmamız lazım arkadaşlar. Gözlüğü alamayacağız ama olsun. Yapacak bir şey yok. Gözlüğü vermiyor çünkü nasıl alacağımı da bilmiyorum. Şimdi şu kameraları bir şey oldum ya. Hıçkırık tuttu. Ha, şimdi bu camı kırmamız lazım. Şöyle çarpı olan yeri. Yastıkla mı kıracağız? Aa. Ha şurayı açacağız bununla. Bakın arkadaşlar burada çiviler var. Hadi. Hadi lan. Şurayı aç artık. Ah, koşamıyorum. Aç aç. Tornavida değil misin sen lan? Açsana lan. Camı mı kıracağız acaba?
Ya hiçbir fikrim yok ya. Şurayı mı sökeceğiz? Ne yapacağım hiçbir fikrim. Ha, paramızı alalım ilk önce. İki tane para varmış. İkincisi nerede büyük ihtimalle? Saçımızda mı yok? Evet. Bu ne? Buraya mı kıracağız bununla? Ne yapacağız? Bu bunun içinden geçti, bir şeyler oldu. Bunun içinde bir şey mi var? Halının altında büyük ihtimalle para. Yani öyle düşünüyorum. Şurayı kırmak için kullanacağız büyük ihtimalle bunu. Hadi kır. Kır. Kırılmıyor. Adama mı vereceğiz? Evet. Adam ne işe yarayacak? Hadi seni adam, ne yapacaksan yap. Onu içine mi atacağım? Ne yapacağım? Al adam, sen de bunu al. Adama verince ne oldu? Anlamadım. 147 falan diyor burada. Hadi banka soyacağız. Biz banka soyacağız. Yasasın, yasasın. Repetiyon. <laughs> Resepsiyon. Resepsiyonda ne yapabiliriz? Şurası ne? Burayı mı acaba şey yapacağız? Ama bizi kameralardan görüyorlar ya bunlar. Ama hiçbir şey yapılmıyor. Bir dakika, ben ipucuyu alıp geleceğim. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi gideyim. İpucu alıp geleyim. Şu 3 noktayı mı alayım? Yok. Kamerayı alacağım, kamerayı. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi reklamı izledim. Hızlıca dokun. Anam. Kırdık la ya. La ya. <laughs> Buralar niye hızlıca dokununca açılmıyor peki? Arkadaşlar şuna da ipucu alıp başka ipucu almayacağım ya. Evet arkadaşlar, şimdi paraları aldık. Reklam yine girdi. Mesela ayıcığımızı... Aa, ayıcığımız da depoda köşede saklıymış paraları aldığımız yerde. Neyse şimdi paraları da aldık. Elmas kaldı. Elmas nerede olabilir ki? Biz geçelim. Öbür taraf yok mu? Sadece burası. Aa, buldum. Elmas toprağın içinde. Evet ama biz nasıl alacağız şimdi toprağın içinden? Buraya kazmamız lazım. Halının altında. Şu adam çekilse şuradan. Halının altında da para var gibi geliyor bana. Ya da koltuğun kenarında mı? Neredesin paracık? Neredesin? Paraları tamamladık. Al bir tane para şuradan işte ya. Ne uğraştırıyorsun beni? Bir tane para buldum. İkinciyi de bulamıyorum yani.
Arkadaşlar ben tamamladım, çıkacağım. Büyük ihtimalle parayla elmas da şunun içinde. Ya da merak ettiyseniz ben ipucu alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, çok merak ettiğiniz için bunu şuraya sokuyormuşuz ve altınımızı bulduk. Arkadaşlar parayı bulamadım. Evet arkadaşlar, para da büyük ihtimal yine dediğim gibi çiçeğin içinde olması lazım. Yani başka bir yer yok burada çünkü. Ve şimdi öbür bölüme geçiyoruz. Burada <laughs> randevu arayla. Ya ben konuşamadım. Neyse işte anladınız. Bunları yaktım. Bu işimiz tamam. Mumları yakıyoruz. Hepsini yak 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 yak. Başka mum mu var? Ay tövbe tövbe estağfurullah. Birden adama bir şey oldu. Yani neyse şimdi şu böceği öldürelim. Böcek ölmüyor. Ha, böcek ilacı mı sıkacağız? Müzik açalım. Oo yeah. Bu iyice saçmalamaya başladı. Bunun hemen bitmesini diliyorum. Neyse şu içecekleri de bunu da açmadık ki. Açıverin daha şunu. Ben açamıyorum. Kedicik aç şunu. Geri sok içine şunu. Açılmıyor. Işıkları o kapattık. Güzel. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi şu içkiyi koyamadım ama bunun ucunu açmamız lazım büyük ihtimalle. Ana papyon çıktı. Papyonumuzu takalım. Güzel. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar bu bölüm kolay olduğu için şimdi devam ediyorum. Perdeleri açacağız. Gül var. O torna sinek. Sinek için şunu sineği öldür artık. Yapıştır şuna. Niye olmuyor? Dondu. Heh tamam. Sineğimiz öldü. Buna kıza veriyoruz. Perdemizi geri kapatalım bence. Neyse. Şuradan mumlarımızı yak. Tek içki kaldı şu anda ve kalp. Kalp kırıklığı falan diyor burada. Bu ne? Ha, sonra ayrılacak kesin. Bak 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 bak. Biliyorum ben biliyorum. Şunu açın ağzınızla bir şeyle açın artık ya. Hadi be ya. Çorap varmış. Çoraplarınız ha burada. Ne yapacağım? Koklatacağım mı? Kediye mi koklatacağım? Ne yapacağım? Çift çoraplar burada. Ha kalbi buldum yarısını. Öteki yarısını da bulmam lazım. Lan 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 lan. Nerede lan bu? Neredesiniz? Kalbin yarısı bence yatakta. <laughs> Orada olabilir diye düşünüyorum. Nedenini bilmiyorum. Ama bence yatakta yani. Kalk kız oradan da bir bakak.
Yok yarısı vallahi yani. Neyse ilerledikçe buluruz. Şimdi şu çiçeklerimize mi dökeceğiz bunu? Hadi be. Artık bir koy şunu. İçecek koyulmuyor arkadaşlar. Açacak biri ama kim açacak? Açmıyor bu salaklar. Hadi be ya. Hadi be ya. Şunun ucuyla mı açacağız? Açın şunu artık ya. Ana. Üstüne mi döktük? Tövbe bismillah. Senin de üstünü ört. Al iç. Al sen de iç. Zaten böyle içiyorsunuz. Bir parlama oluştu gibi gördüm ki siz de gördünüz mü? Açtı galiba. Evet açtı. Okey. Okey. Şimdi şu çoraplardan bahsedelim birazcık daha. Çoraplarımız niye burada? Çoraplarımızın ayağımızda olması gerekiyordu. Bunu galiba yatağın altına doğru ittireceğiz ama. Ya anlamadım, ben bu bölümü geçiyorum ya. Üf. Ya yapmak istiyorum çok hem de. Dur şu çoraplara reklam izleyeceğim. Vallahi merak ettim. Evet arkadaşlar şimdi reklam izledim. Evet büyük ihtimalle düşündüğüm gibi şuraya kaydıracağız diyor bakın. Kaydır. Neyi kaydır? Ama bakın kaydır diyor. Kaydır bari açıkla yani, değil mi? Hah, dediğim gibi böyle oldu. Silersin. <laughs> Salak salak konuştum da. Ha şimdi kedinin altında. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şimdi kalbimizi bulmaya çalışacağız. Şu kedi hiç yerinden kalkmıyor. Kalksana kız oradan. Ayol kız kalk oradan. Kalkmıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yakalım mı seni? Ne yapalım? Kalk kız şuradan. Kalk. Kalkmıyor arkadaşlar. Ben reklam izledim bu arada kalp için. Burada kediyi gösteriyor. Onu da söyleyeyim şimdi, yalan söylüyorum falan demeyin. Burada kediyi gösteriyor. Kediyi yapmamızı... Ha, büyüteceğiz mi kediyi? Küçülteceğiz mi?
Evet arkadaşlar bağırarak konuşuyorum çünkü ben orada abone olun falan demeyi unutmuşum.
Neyse kedinin altındaymış kalp. Bu kadar arkadaşlar. <laughs> Evet şimdi bu bölümü
Video hemen bitiriyor. Abone olup kanalıma abone olup zil tuşuna basıp bildirim açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Bu bölümü oynamıyorum çünkü video uzun sürdü.
Evet arkadaşlar bu bölümümüzü de sonra oynayacağız.
Hadi bye.
Çünkü çok uzun sürdü video.
Tam kanalıma derken video kapanıyor. O yüzden görüşmek üzere.
Neyse o kapanırken ben de söyleyeyim.
Bay bay.
Kanal